Hayırdır? Konunuz Erdem mi oldu şimdi?
Erdem?
Hı.
Ne gördün yine acaba merak ediyorum.
Bilmiyorum, sen daha iyi bilirsin. Konuştuklarını bilmiyor musun sen?
Ben sadece şunu söyledim. Erdem sakin bir karakter. Ben onunla normalde de arkadaş olarak sevdiğim bir insan. Kavga edeceğim bir tip değil. Ama ben kalbimle hareket ettiğim için Semih'i seçtim dedim.
Yok şimdi konumuz Erdem mi? Biz seninle tartışıyoruz. Benim üstümden konuşmuyorsun. Erdem'in üstünden niye konuşuyorsun?
Hayır, senin de konun geçti.
Ki annen de geldiğinde en beğendiğim damat adayı sendin üstüne belirtti yani Erdem.
Ee, ben seni seçtim.
E, <laughs> Beni seçtin ama Erdem'i niye hala? Yani şu şeyin mi var?
Çünkü onun konusunu açtılar o anda. O konuşuldu yani. Ne konuşmamı istiyorsun?
Pişmanlık mı var içinde?
Hayır.
Beni seçtiğin için.
Hayır. Gram yok.
Öyle bir konuş, öyle bir konuşmuşsun ki sanki Erdem daha yapıcı karakterde bir insan.
Bir daha olsa bir daha seni seçerim. Ne konuşmuşum onu anlat bana.
Semih fevri. Hani bu evde kalma nedenim olsaydı eğer Erdem'i seçerdim.
Hayır.
Semih'e yaklaştım, duygularımla gittim Semih'e falan filan demişti.
Evet.
Tamam eyvallah. Ama niye gündeme getiriyorsun Erdem Erdem?
Çünkü onlar açtı.
Annen de geldiğinde belirtti.
Onlar açtı konuyu senin.
Şimdi kavgalıyız diye pişmanlık var içinde. Yani keşke Erdem'e dönseydim diye.
Saçma, şu an saçmalıyorsun tamamen.
Saçmalamıyorum.
Ben Erdem'e karşı bir şey istesem Erdem'e giderdim zaten. Niye seni seçeyim ki? Yani ben...
Niye Erdem gün- gündemde?
Çünkü Erdem konusu açıldı.
Şu an biz ama kavgalıyız farkındaysın değil mi?
Evet farkındayım. Ama ben şunu söyledim.
Niye benim üstümden yürümüyorsun da Erdem'in üstünden yürüyorsunuz?
Ben şunu söyledim. Ben dedim ilk günden beri eğer bana şey dediler, burada sen kalma, tutunma çabası içerisindesin dediler. Ben de dedim ki eğer benim tutunma çabam olsaydı dedim, Erdem kavga edecek et, eden bir karakter değil dedim. Gider Erdem'i seçerdim dedim. Kavga etmezdik dedim. Burada yürür giderdim duygusuz bir şekilde. Ama dedim ben dedim Semih'i sevdiğim için Semih'i seçtim dedim. Duygularımla hareket ettim dedim.
Emre önünü kestiği için Erdem'i de hep diyordu damat adayı, damat adayı diye.
Emre şey duygularıyla oynuyorsun falan mı demişti?
Ben duygularıyla oynamışım kızın.
Ya
Evet.
O yüzden...
Emre'yi tekrar kızımla konuş diye çağırmadı. Emre'yi sadece azarlamak için çağırdı. Asıl damat adayı Erdem'i gösterdi.
Yo önce kızımla konuş dedi. Ben sonra istemeyince azarladı.
Dedi mi? He.
O konunun özetini ben size söyleyeyim, bana söylediğini, yani bizim konuştuğumuzu. Benden sadece şöyle dedi. Sadece sabret dedi.
Sabret.
Hmm.
Sabret dedi.
Evet, annesi sana daha yakın durmuştu.
Evet, o yüzden ben onu geldiği zaman Leyla Hanım'a onu söyledim ya. Siz sabret diyorsunuz dedim, arkamdan başka bir şey yapıyorsunuz. Neyden bahsediyorum, nasıl inanayım ben sizin samimiyetinize?
Abi ben size çok özür dilerim. Yine kötü adam olacağım ama.
Yüzüğü onun için mi verdi acaba?
Abi sen onu bırak. Ben burada ne görüyorum biliyor musun? Ben burada çok üzüntülü bir şekilde görüyorum.
Bozmak için mi yaptı?
Nur bir ilişki yaşamıyor. Nur'un annesi yaşıyor ilişkilerini.
Evet.
O günkü yaşananla...
Ben yine olan ki bana oldu. Kötü adam oldum. Sen kötü adam oldun.
Ama abi annesinin konuştuklarını da ona yıkmamak lazım bence.
Bak ama
Şimdi şöyle bir olay da var. Tamam
Bak
abi ben
yıkmayalım da
bak bak.
ben annesi ben abi ona yıkmıyorum.
Nur'un şu an Erdem, Nur'un...
Ben sadece üzülüyorum diyorum.
Abi niye susmuyorsun?
Burada kendi ilişkisini yaşayamayan, annesinin kurmuş olduğu hikayeyi yaşamaya çalışan ufacık bir kız görüyorum.
Abi la bombayı patlatacağım.
Üzülüyorum diyorum ona da. Kötü bir şey söylemiyorum ki.
Evet.
Sen öyle diyorsun, Nur'un annesinin yaptıklarını Nur'a yüklemeyelim diyorsun da Nur'un şu an Erdem demesinin sebebi annesi olma ihtimali ne? Evde doldurmuş olma ihtimali ne?
Hayır, orada Erdem ama öncesi var onun. Evde niye, hani evde kalma korkum var senin diyorlar. O da diyor ki O zaman Semih'le beraber olmazdım diyor.
Tamam şu an Bir konu da durduk yere açılmaz kardeşim.
Erdem'le beraber olurdum diyor.
Durduk yere bir konu açılmaz.
Ben farklı düşünüyorum. Aynı yerde değiliz şu an.
Bir şey diyeyim mi size? Semih'le Nur ayrılsın. Direkt Semih'le Melis bir ilişkiye başlar. Semih'in bu durumundan Melis onunla dertleşmeye başlayacak. Dertleşmeden de çok güzel bir ilişki çıkacak.
Hmm.
Bak görürsün.
Hmm.
Nur hala Semih'in değişmesini istiyor. Sen bence Semih'i olduğu gibi kabul et. Yoksa güvercin elden uçarsa başkasının elinde gördüğünde korkarsın.
Bir soru yöneltiyorum sana, sen hala Melis Erdem'e cevap vermekle uğraşıyorsun.
Evet, çünkü beni karalamakla uğraştılar o anda.
Ben ne yapmışım sana? Olabilir. Bana diyorsun ya muhatap olma diye. Sen de olmayacaksın o zaman.
O anda sinirlendim ama bak.
Ben de sinirlendiğim zaman işte öyle cevap verebiliyorum o zaman.
Tamam cevap verebiliyorsun ama hep...
Bana da karışmayacaksın o zaman muhatap olma diye. Artık işte
Ama sen gülerek cevap veriyorsun ya, hoşuma gitmeyen bu. Ben Emre'ye karşı böyle <laughs> Emre'cim şöyledir böyledir.
ben de artık gülerek cevap vereceğim işte o zaman. Yani ben de artık sırtını yapacağım.
Melis görüyorum oradan çok şeytani bakışlar atıyorsunuz yani.
Ben de artık gülerek cevap vereceğim ben.
Kapatın şu kapıyı lütfen.
Pardon da havada mı almayayım yani?
Canım havanı sonra alırsın Semih gittikten sonra.
Ha sana mı soracağım?
Özel bir şey konuşuyorum Melis, lütfen.
E konuş.
Lütfen.
Konuş.
Lütfen.
Konuş.
Yani sonuç olarak sen gülerek cevap verdiğinde bu hoş karşılanmıyor dışarıdan. Ama bana Emre dedi ki ben sana umut vermişim, şöyle yapmışım, böyle yapmışım. Ben ne zaman Emre bana umut verdi diye ağladım yani.
Tamam sen de onu belirttin zaten, onu geç yani. Sen de dedin Emre bana umut vermedi. O da dedi ki ben de Nur'a bağırma bana bak canım.
E ben de açıklamasını yaptım, bunu söylüyorum işte.
Ya sesini niye yükseltiyorsun sen bana?
Ama sen dinlemiyorsun beni.
Ben sana bağırıyor muyum?
Tamam dinlemiyorsun beni.
Sen niye bağırıyorsun bana? Sesini niye yükseltiyorsun sen bana ya?
Açıklamasını yapıyorum.
Sesini niye yükseltiyorsun sen bana?
Ben sana açıklama yapıyorum. Sen beni dinlemiyorsun şu anda.
Dinlemek istemiyorum çünkü sen, yani geçerli bir sebebin yok çünkü bana. Ben sana ne yapmışım diyorum o akşam, sen bana cevap bile veremiyorsun.
Neyin geçerli sebebi yok? Verdim ben cevabımı Emre'ye verdikten sonra. Ben burada ağlarken benim yanımda olmadın. Bu yüzden ben o, söyle, o şeyleri söyledim sana. Çünkü ağlarken yanımda olması gereken kişi sendin benim için.
Her ağladığında yanında mı olacağım ben senin?
Buradaysan evet. Uzakta değilsin ki. Bir adım ötedesin yani.
Tam da yani
Eğer sen ağlasan, yani burada ben dünyaları yıkarım, yanına gelirim. Hiç umurumda olmaz aramızdaki.
ben hasta da oldum Nur. Hasta da oldum yani. Bırak ağlamayı, hasta oldum.
Hasta oldun ama ben elimden geleni yaparken bir anda vazgeçtim, tamam mı?
Ha.
Bu yine içimden gelen bir şeyi yaptım ben sana.
İşte geçmeyecek.
Oldu canım, hiç ben, aa, karşındaki kusursuz olsun.
Geçti, geçmeyecek işte.
Ben ama kusurlu olabilirim.
Bana bak, ben bunları dile getirmiyorum sana. Beni yemeğe çıkartmadın, ödül yemeğine. Koruma da vermedin. Senin için bunlar ufak şeyler, benim için büyük şeyler. Benim için. Bunlar bak ben hep biriktirip biriktirip önüne sunmuyorum senin gibi.
Belki kırgınlığımı belirtiyorumdur.
Veya dolduruşa gelip de sana yansıtmıyorum. Kolye aldım, kolyeni tamir ettirip takmadım bile boyuna.
Ben seni...
Bu benim için bir saygısızlık. Sana yüzük aldım, olay oldu. Annen getirdi, yüzüme vurdu.
Kolyem şu an resmin yanında duruyor zaten.
Ya ne olursa olsun yüzünü.
Benim için değerli olduğunu ben belirtiyorum zaten.
İş, iş.
Bunu bak şimdi böyle şeyler sevgi göstergesi değildir Semih.
Senin için çok ufak şeyler işte, değeri yok, anladın mı?
Gerçekten değil yani.
Ben şimdiye kadar bir kıza gidip de yüzük almamışım.
İşte senin için değeri yok, benim için değeri yok. Bak ben bunun farkındayım.
Kimsenin de parmağına yüzük takmamışım.
Ben bu hatanın farkındayım zaten, tamam mı?
E o zaman bana ha farkındasın işte yani.
Ama sen de bazı şeyleri fark et ne olursun, tamam mı? Ben hatamı kabul ediyorsam sen de et.
Ben bazı şeylerin farkındayım işte benim ama aklı, aklımı karıştırıyorsun böyle konuşarak.
Aklını ne şekilde karıştırıyorum?
Karıştırıyorsun şu, yani şu an kavgalıyız. Erdem'i hala gündeme getiriyorsun.
Ben getirmiyorum ki gündeme Erdem.
Kızlar getiriyor, sana cevap veriyorsun.
Ben burada Erdem meselesini açıyorum ama sen şunu görmezden geliyorsun. Ya bu kız beni sevdiğini söylüyor. Beni seçtiğini söylüyor. Erdem'i seçmediğini. Bunları görmüyorsun. Erdem meselesini niye konuşuyorsun?
Bunları görüyorum ama niye konuşuyorsunuz ki yani?
Çünkü konusu geçti, konuşuldu. Burada herkes herkesten konuşuyor.
Kav niye biz beraberken de konuşulmuyor, şu an kavgalıyız da konuşuluyor?
Ben Erdem'e karşı bir şey hissediyorum demiyorum ki. Ben Erdem'e karşı bir şey mi hissediyorum diyorum.
Neden ya? Hissediyorsun veya hissetmiyorsun demiyorum Nur.
Seni rahatsız edecek bir şey söylemiyorum yani.
Biz şu an kavgalıyız. Yani ciddi anlamda kavgalıyız. Niye kavgalıyken bu konu konuşuluyor da biz beraberken konuşulmuyor? Neden yani?
Bilmiyorum Semih, yani burada çıkarabileceğin hiçbir art niyet yok yani. Sen de biliyorsun bunu. Şu an sadece kendini savunmak için savunuyorsun yani.
Art niyeti yok.
İşte sen de bunu yaptın, ben de şunu yaptım. Biz böyle yarışacak mıyız birbirimizle habire? Hatalarımızı mı yarıştıracağız şimdi?
Sen yapıyorsun bunu, ben yapmıyorum ki. Sen yapıyorsun yani.
Ben şu an senin hatalarını mı yüzüne vurmaya çalışıyorum?
Ben geldim.
Sen geldin, niye Erdem meselesine, niye yüz...
Tam gelmeyeyim ya Nur. İnsan gibi konuşmaya geldim. Hesap sormaya geldim sana.
Tamam konuşuyoruz.
Sormayayım mı? Sormamı istemiyorsan kalkayım gideyim yani.
Hesap soracağım bir şey yok ki şu anda burada.
Sormayayım. Tamam ben gidiyorum o zaman abi. Allah Allah be.
E git o zaman, ben ne yapayım ya, Allah Allah.
Canımı sıkıyorsun. Bak bir daha gelirsem yemin ediyorum ben senin gibi delirtme beni ya. Geldim geleceğime pişman ediyorsun beni ya.
Semih ve Nur'un baş başa konuşmalarından anladığım kadarıyla Semih ayrılmak için bahane arıyor. Ama üslup sorunu olduğu için onu bile beceremiyor. Kıyamam sana Semihciğim.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.